Efendim merhabalar. Zamanla dilden dile, kulaktan kulağa dolaşmış, günümüze kadar ulaşmış bir hikayeyle daha karşınızdayız. İşte hikayemiz. Eski İran hükümdarlarından biri vezirine oğlunun hocasından yakınıyordu. Ben istiyorum ki oğlum ilim öğrensin, benim yerime iyi bir hükümdar olsun. Oysa devamlı müzikle, sesle, sazla meşgul. Demek ki hocası buna iyi bir yön veremiyor. Vezir aynı görüşte değildi. Hükümdarım, hocanın elinde mucize yok ki. Olgunlaşmasına yardım edebilsin. İnsanın tabiatı değiştirilemez. Terbiye yaratılışa tabidir. Hükümdar aksi görüşteydi. Terbiye ile yaratılışa yön verilebileceğini iddia ediyordu. Bunu kanıtlamak için bir akşam sarayında bir eğlence düzenledi. Bu eğlence sırasında eğitilmiş kedilerin bir gösterisi de yer aldı. Bu kediler sırtlarında bir tabak içinde yanan mumları taşıyorlar ve onları düşürmüyorlardı. Hükümdar vezire bu kedileri göstererek, "Görüyorsunuz terbiyenin nelere gücü yetiyor" dedi. Vezir karşılık vermedi. Olumlu olumsuz bir şey söylemedi. Yeni bir eğlence gecesini bekledi. Bir başka gecede düzenlenen eğlenceye gelirken yanında gizlice birkaç tane fare getirdi. Kediler gösteriye başladığı zaman bu fareleri kedilerin ortasına doğru salıverdi. Fareleri gören kediler sırtlarındaki tabağı, mumu unutup farelerin peşine takıldılar. Mumlar, tabaklar hepsi bir yana yuvarlandı. Yanan mumlardan yerdeki halılar tutuştu. Ortalık bir anda ana baba gününe döndü. Tam bu esnada vezir padişaha yanaşıp iddiasını kanıtlamanın gururuyla, "Gördünüz mü padişahım, terbiye yaratılışa tabidir" dedi. Ve efendim bir atasözüyle biz de noktayı koyalım. Asil azmaz, bal kokmaz, kokarsa yağ kokar çünkü aslı ayrandır. Hoşçakalın.